Değerli öğrencimiz, Temel İngilizce Dil Bilgisi kitabını hizmetinize sunduğumuz için çok mutluyuz. Avrupa Ortak Dil Kriterlerine uygun olan kitabımız ile bugüne kadar öğrenmeye çalıştığınız İngilizce dil yapılarını farklı bir Türkçe açıklama mantığı ile çalışabilecek ve kısa sürede ilerleme kaydedebileceksiniz. Kitabımızın konu anlatım videolarını My English Classes Online, MyECO YouTube kanalında ücretsiz olarak izleyebilir ve kitaptaki aktiviteleri çözerek İngilizceyi öğrenebilirsiniz. Kitapta temel yapılar açık, kısa ve sade bir anlatımla açıklanmıştır. Bol aktiviteler ve sorular ile desteklenen bu anlatımlar, öğrendiğiniz yapıları unutmamak üzere hafızanıza işleyecektir. Bol soru çözdürerek öğreten eğitim modelini benimseyen kitabımız, öğrendiğiniz yapıları ve kelimeleri unutmanıza engel olacak tekrarlı aktiviteler içermektedir. Aktiviteler sarmal sistem içinde sıralanmıştır. Yani gördüğünüz bir yapı ile ilgili bir aktiviteyi ilerleyen aşamalarda tekrar tekrar göreceksiniz. Yine sonraki ünitelerde göreceğiniz bazı yapılar önceki aktiviteler içinde karşınıza çıkar. Böylece zihniniz konulara hazırlanır. Ayrıca kitapta çalışacağınız sorular ile bol kelime ezberleyecek ve bu kelimelerin kullanım alanlarını yine kalıcı bir şekilde öğrenebileceksiniz. Bireysel çalışmalarınızda sesli bir sözlük yardımı almanız eğitim sürecinizin kalitesini artıracaktır. Böylece kelimeleri doğru telaffuz ile öğrenebilirsiniz. Kitaba eklediğimiz dinleme çalışmaları ile İngilizce dinleme becerinizi de geliştirebilecek, ayrıca cümle tamamlama aktiviteleri ile writing yani yazma kabiliyetinizi artırarak sağlam bir yazma temeli oluşturabileceksiniz. Dinleme aktiviteleri Amerikalı ve İngiliz öğretmenlerce okunmuştur. Böylece her iki telaffuzu da öğrenmiş olacaksınız. Kitabımızı dilerseniz self-study olarak bireysel çalışabilirsiniz. Dilerseniz bir öğretmen eşliğinde sınıf ortamında da kullanabilirsiniz. Kitabımız okul ortamında kullanmaya müsait olarak hazırlanmıştır. Temel İngilizce Dil Bilgisi kitabını bitirdiğinizde Elementary, A1 ve A2 seviyesini tamamlamış, bu seviyedeki tüm gramer yapılarını görmüş ve temel seviyede kelime bilgisini öğrenmiş, ayrıca temel A1 ve A2 seviyesinde dinleme ve yazma kabiliyetinizi artırmış olacaksınız. Temel İngilizce Dil Bilgisi 3 kitaptan oluşan serimizin ilk kitabıdır. İkinci kitabımız Develop Your Grammar ile Pre-Intermediate ve Intermediate, B1 ve B2 seviyelerini tamamlayacak. Üçüncü kitabımız Advance Your Grammar ile Upper Intermediate ve Advanced, C1 ve C2 seviyelerini tamamlamış olacaksınız. Kitabımızı kitap evlerinden satın alabileceğiniz gibi myenglishclassesonline.com, seçkinesen.com, kandelaseğitim.com ve iremyayıncılık.com.tr sitelerinden temin edebilirsiniz.